Kemal Bey, nişan sahibinden sonra sizi görmek istedim. Herhalde bu gecenin en büyük konuğu sizsiniz.
Merhaba Selçuk Bey.
İyisiniz inşallah. Zuhal Hanım nasıllar?
Hepimiz gayet iyiyiz. Siz de uzun bir yoldan çabuk dönmüşsünüz bakıyorum.
Biliyorsunuz demek. Doğru ya, sizin kulaklarınız uzundur.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
Siz merak ettiğinize göre iyi geçmiş olmalı aslında. Ne konuştuğumuzu öğrenmek için kim bilir neler yapardınız.
Alır mısınız efendim?
Aslında hakkınızda bilmediğim ne kadar çok şey varmış. Ama korkmayın. Buraya eğlenmeye geldim. Eski dostlarımı görmeye.
Benim korkacak bir şeyim yok Selçuk Bey. Alnım ak.
Demek öyle.
Söyleyecek bir şeyiniz varsa söyleyin, uzatmayın.
Olur mu hiç? Ben sizi böyle hemen ateşe atar mıyım? Seni kaynar suyun içine atmayacağım şeker. Çünkü korkup kaçarsın. İçinde bulunduğun suyun ateşini harlayacağım. Harlayacağım ki kaçamayasın. Bekleyeceğim şeker. İyice tadını çıkartacağım. <laughs> O zaman belki Kemal Bey siz kendi ayağınızla bana gelirsiniz.
Tek çıkar yolun bu ha. Bir takım numaralar yapacaksın.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Şuna elimde doğru dürüst bir şey yok desene.
Göreceğiz. İyi eğlenceler. Size de bana da.
İyi eğlenceler.
Derdin neymiş?
Hal hatır sor.